Feodal düzende kaynak paylaşımı ve dost düşman. Önceki bölümde bahsettiğimiz gibi feodal düzendeki kişiler için toplum denince akla gelen şey kendi köyüdür. Zira üretimin ve dolayısıyla hayatta kalmanın temel birimi köydür. Köyde yaşayan kişiler kendi köylülerin hepsiyle de şahsen tanışıklardır. Hatta çoğunlukla akrabadır. Herkes birbirini tanır. Kimin hangi aileden olduğunu bilir. Dolayısıyla feodal düzendeki bir insan için yabancı demek kendi köyünden olmayan ve şahsen tanışıklığı bulunmayan kişi, yani kendi köyü dışından olan kişi demektir. Yine önceki bölümde bahsettiğimiz gibi hayatta kalmak için gerekli üretimin yapıldığı fiziki yer olan köyün kullanımında olan topraklar, köyün varlığının devamı için ölesiye korunur. Topraklar üzerindeki kaynaklar da aynı şekilde sahiplenilir ve münhasıran köyün kullanımında tutulmaya çalışılır. Bir de tam olarak herhangi bir köye ait olmayan, sahipsiz denebilecek kaynaklar olabilir. Örneğin Köroğlu'nun Bolu Bey'ine isyan edip çıktığı Bolu Dağı veya Robin Hood'un yaşadığı Sherwood Ormanı. Bolu Dağı ve Sherwood Ormanı tam olarak hiçbir köye tahsis edilmemiştir. Tam olarak beyin veya lordun hakimiyeti altında da değildir. Dolayısıyla sahipsizdir. Civar köyler örneğin odun ihtiyaçlarını bu dağdan veya ormandan karşılayacak olduğunda her köy sahipsiz bu kaynağı olabildiğince kendi faydası için ele geçirmeye çalışır. Bu aşamada da köyler arasında bir çatışma olursa doğal olarak karşı taraf düşman olarak kabul edilir. İşte feodal düzende yetişen kişiler için düşman, yabancı, yani kendi köyünden olmayan, akrabası olmayan, tanışıklığı olmayan kişidir. Zira kendi köyünden olmayan birisi potansiyel olarak hayatını sürdürmek için ihtiyaç duyduğu, üretimde kullandığı mevcut kaynaklar için rekabet edecek bir tehdittir. Bir yabancıyla kaynak paylaşımında karşı karşıya kalan feodal kültüre sahip kişi, o kişiyi düşman olarak algılar ve kaynağı olabildiğince onun elinden kendine almaya çalışır. Tabi bu konularda her zaman istisnalar vardır. Örneğin evlilik yoluyla başka köye gelin gidenler artık gittiği köyün tarafına geçmiştir. Tabi köyler arasında da akrabalık bağları bulunabilir ve bu kaynak paylaşımdaki gerilimi yumuşatır. Başka bir örnek tanrı misafiri. Eğer köy dışından birisi bir köyde tanrı misafiri olarak algılanırsa, ki misafir demek geçici olarak orada olan demektir, o zaman düşman olarak görülmez. Zira gidici olduğundan kaynaklar açısından potansiyel bir tehdit değildir ve misafirperverliğin tadını çıkarır.
Tabi misafirlik uzarsa ya da misafirin kendi hısım akrabaları da köye doluşmaya başlarsa kaçınılmaz olarak sorunlar çıkmaya başlar. Özetle bu aşamada bilgi dağarcığımıza eklememiz gereken, feodal dönemde köyler arası kaynak paylaşımı hayati önemde olduğundan dost düşman kavramı da buna göre şekillenir. Feodal düzende yetişen kişiler için dost, tanıdıkları ya da akrabaları ya da köylüleridir ki bunlar da çoğunlukla aynı kişilerdir. Potansiyel düşman ya da en azından kaynak paylaşımı için potansiyel rakip ise tanımadıkları, akrabaları olmayan veya kendi köylerinden olmayan herkestir. Kapitalist düzende bu algı değişir. Kapitalist kültüre sahip kişiler toplum denince ülkedeki tüm insanları anlar. Bu nedenle dost düşman ayrımı da farklılaşır. Bu değişimi ileride ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Devamı sonraki bölümde.